That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
Ben Andro Hype. Nasılsınız dostlar? İnşallah keyifleriniz yerindedir. Bu benim ilk videom dostlar. Yaşım küçük ancak sizlere güzel bir oyun yüklemleri sunmak için buraya geldim dostlarım. YouTube'a başladım. Bugün FTS 22 nasıl yüklenir? Onlardan bahsedeceğim dostlarım. FTS 22'nin yükleminden önce hemen arkadaşlar takımları göstereceğim sizlere. Sonra da yüklemine geçeceğiz. İsterseniz dostlarım hemen takımlara bakmaya geçelim. Evet dostlar, geldim. Hemen dostlar direkt en güzel takımlardan La Liga'dan bakacağım. Buradan hemen dostlar ben mesela Real Madrid, Atletico Madrid'e bakmak istiyorum. Şöyle işte Jan Oblak, Stefan Savic, işte dostlar Jose Gimenez, Felipe, Joao Felix, Luis Suarez. Güncel kadro dostlarım. Real Madrid'de gördünüz. Şimdi hemen Barcelona ve ne yapalım? Barcelona ve dostlar şöyle Premier Lig'den bir tane takım bulalım. Mesela Manchester City. Aynı zamanda dostlar görmüş olduğunuz işte Lionel Messi falan zaten o hep vardı. Agüero görüyorsunuz dostlar, Barcelona'da yeni geldi. İşte Manchester City'de dostlar Kevin De Bruyne, Rodri, Raheem Sterling, Gabriel Jesus. Bunlar bulunuyor dostlarım. Sonra hemen farklı takımlara da bakacağım burada. Türk takımları maalesef ki yok dostlarım. Türk takımları olsa güzel olurdu ama maalesef ki yok Türk takımları. Sonra dostlar ben bir hemen Ligue 1 ve pardon hemen buradan Paris Saint-Germain ve görüyorsunuz Bayern Münih kadrosu da dostlar güncel. Paris'te işte Mauro Icardi, Kylian Mbappe, işte Neymar, Wijnaldum. Bunlar dostlar var yani, işte tavsiye ediyorum bunları. Yani bu takımlar güzel. Dostlar sonra işte nasıl diyeyim sizlere dostlar, hemen buradan farklı takımlara, mesela Dortmund'a da bakmak istiyorum. Dortmund ve çok iyi takımlara bakmak istiyorum. Şöyle Dortmund ve Liverpool. Dostlar görüyorsunuz burada da işte Marco Reus, Axel Witsel, işte Thorgan Hazard, Julian Brandt, işte Jadon Sancho, işte Erling Haaland. Bunlar bulunuyor. Dostlar isterseniz ben maçı hemen gireyim dostlarım. Sizlerle birazcık bakınalım. Ben bir videoyu durduruyorum. Hemen geleceğim. Evet dostlar, oyunu başlattım. Geldim. Dostlar şimdi hemen sizlere oyunu biraz göstereceğim. Oyun öyle kötü bir oyun değil dostlar. Yani kontrolleri de güzel. Kontrolleri de aynı zamanda kötü değil. Yani kontrolleri beğenilebilir dostlar. Bence güzel. Hemen buradan bir topu almaya çalışacağım. Haaland'la.
Van Dijk alamadık. Hazard aldık. Çok iyi. Ver pasını. Erling ve Haaland. Gol geldi. Haaland attı golünü. Dostlar kontroller bu şekilde. Yani kontroller bence hiç kötü değil yani. İşte BAC falan onlar da güzel olmuş. Dostlar pek oynamayacağım. Bir 20 dakika falan oynar çıkarım bunda. Yani maç bitimine kadar oynamayacağım. Sonra zaten kuruluma geçeceğim. Atsana kardeşim. Tamam. Hemen bu dostlar hemen buraya doğru pas verdim. Olmadı ya. Olsun, alalım bir daha. Olmadı. Neyse dostlar ben videoyu durduruyorum. Kuruluma geçiyorum. Görüşürüz. Hemen kuruluma geldik. Dostlar ilk olarak diyeyim, kurulum için ZArchiver uygulamasına ihtiyacınız bulunuyor. Ben sizlere FTS 22'nin indirme linkini vereceğim aşağılarda. Pardon aşağılarda dedim. Aşağıda vereceğim. Oradan indireceksiniz. Neyse hemen isterseniz dostlar bir kuruluma hemen geçelim dostlarım. Şimdi dostlar hemen ben buradan bir onu bulayım. Dostlar. Şöyle hemen onu ben bir bulmak istiyorum. Nerede diye. Buralarda bir yerlerde olacak. Buralarda bir yerlerde. Pardon yanlış girdim galiba. Neyse burada bir bakınalım. Dostlar ben bulunca videoyu açarım tekrardan. Dostlar hepsini buldum. Dostlar hemen isterseniz devam edelim. Karşınıza görmüş olduğunuz dosyalar gelecektir dostlar sizlere. Gelecektir dostlarım. Şimdi burada mesela dostlar burada direkt olarak bunlar bulunuyor. İşte FTS 21. Şimdi dostlar ilk olarak APK'yı kuruyorsunuz. Bende APK var dostlarım. Bu bir. Ben hiçbir şekilde yapmayacağım. Sonra dostlarım OBB'ye bir kere tıklıyoruz. Görüntülüyoruz. Bunu bakın bunu kopyalıyoruz dostlarım. Sonra burada yukarıya basıp Android'e basıyoruz. Sonrasında arkadaşlar OBB'ye atıyoruz. OBB dosyasını atıyoruz dostlarım. OBB'ye atıyoruz. Sonra ne yapıyoruz dostlarım? Tekrar buradan geliyoruz ve mesela data diyorlar. Data. Bastım. Bunu kopyaladım. Geldim buradan dostlarım. Bir daha buna bastım. Sonra burada Android var. Data'ya basıyorum ve aşağıdaki dostlar pano gibi bir şey var. Ondan dostlarım bir daha yapıştırıyoruz. Ve APK'yı kuruyoruz dostlarım. APK'yı kurmak da zaten çok kolay dostlarım. Hepiniz biliyorsunuzdur. Basıyorum, yükle diyorum.
Bu şekilde yüklüyoruz. Dostlar, video bu kadardı. İnşallah videoyu dostlarım beğenmişsinizdir. Bay bay. Güle güle. Kendinize iyi bakın.